Merhaba çocuklar. Bu hafta sizlerle Scratch programında görünüm menüsünü işleyeceğiz. İlk olarak programımızı açıyor ve tam ekran moduna getiriyoruz. Biliyorsunuz geçen hafta olaylar ve hareket menüsünü işlemiştik. Hareket menüsünün tamamını bitirmiştik. Olaylar menüsünün de bir kısmını işlemiştik. Çünkü burası bizim başla komutlarımızın bulunduğu yerdi ve bunu mecburen her uygulamamızda kullanmak zorundayız. Bakın farkındaysanız hemen üst yapısında bombeli bir yapı var. Bu demek oluyor ki bu komut üzerine başka bir komut gelemez. Yani diğerleri gibi tak çıkart girintili bir yapıya sahip değil. İlk olarak buradan hazır açmışken birkaç tane komut almak istiyorum ve görünüm menüsüne geliyorum. Görünüm menüsünde hem konuşma, diyalog pencerelerimizin olduğu kısımlar hem de kuklamızın yani karakterimizin görünümüyle ilgili değişiklik yaptığımız kod blokları var. İlk olarak konuşma ve düşünce baloncuklarıyla başlayacağız. İlk komutumuz merhaba de komutu ve farkındaysanız iki tane farklı şekilde var. Bunların başla komutlarını değiştiriyorum. Yukarı oka bastığım zaman 2 saniye boyunca hello diyecek benim karakterim. Aşağı oka bastığım zaman da yine hello diyecek ama birazcık daha farklı olarak. Yukarı oka basıyorum. Ve 2 saniye boyunca hello dedi. Geri kendiliğinden kapandı. Yani konuşma diyaloğu kalktı. Yalnız aşağı oka bastığımda aynı şey olmayacak. Bekliyorum ve pencerem kapanmıyor. Çünkü burada belli bir süre söyle, ondan sonra kapat diye bir komut yok. Yani bizim aslında burada daha çok kullanacak olduğumuz süreli olarak konuşma kod bloğu. Hemen altında düşünce kod bloğu var. Bunlara da sağ ve sol okları verelim. Evet. İkisi birazcık farklı. Görünüm olarak farklı. Tekrar yukarı oka basalım. Bakın farkındaysanız bunun görünümü bu şekildeyken. Şimdi sağ oka basalım.
Düşünceninki bu şekilde baloncuklu olarak geliyor. İkisini birbirinden ayırt ettiğimiz kısım bu. Biri bize konuştuğunu gösterirken diğeri sadece içinden geçen düşünce olduğunu göstermiş oluyor. İkisinde de aynı yapı mevcut. Sol oka bastığında yine hı diyecek ama ne zamana kadar? Ta ki ben kırmızı butondan durdurana kadar. Yoksa kendi kendine durma özelliğine sahip değil. Bu komutun birazcık da dezavantajları var. Diyelim ki bunları arka arkaya yerleştirdik. Yukarı ok ilk olarak merhaba diyecek 2 saniye boyunca. Daha sonra 2 saniye boyunca hı şeklinde düşünecek. Ama aşağı ok birazcık daha farklı çalışacak. Önce yukarı oku deneyelim. Tam istediğimiz gibi işlemini gerçekleştirdi ve bitirdi. Yalnız aşağı oka bastığımız zaman farklı şekilde işleyecek. Sadece düşünce baloncuğunu karşımızda görüyoruz. Çünkü burada bekleme komutu yok. O kadar hızlı bir şekilde merhaba diyor ki biz ona yetişemiyoruz. Aslında bu komutu o an saniselik olsa dahi gerçekleştirmiş bulunmakta. Ama ne yapıyor? Hemen ardından diğer komuta geçtiği için ekranımızda sadece onu görüyoruz. Ve kendisini de mecburen kırmızı butona basarak kaldırabiliyoruz. Eğer şöyle bir komut yerleştirseydik, kontrol menüsündeki bekleme komutu. Bakın burada 1 saniye bekle diyor. Tabii ki içini değiştirebiliyorum. 2 olarak ayarlıyorum. Buradakiyle aynı artık. Şimdi aşağı oka bastığım zaman hem 2 saniye boyunca hello dediğini görmüş oldum. Hem de hı diye düşünme baloncuğunu görmüş oldum. Yalnız tabii ki burada yine düşünme baloncuğu gitmiyor. Burada bunun gidebilmesi için altına saniye eklemem yeterli değil. Farklı bir komut gelip farklı bir işlemin gerçekleşmesi lazım. Çünkü başka bir işlem gerçekleşene kadar burada hı şeklinde düşünmeye devam etmek isteyecek. Deneyelim ve çalıştıralım. Bakın 2 saniyeyi geçti ama hala daha düşünce baloncuğu kaybolmadı. Bunun kaybolabilmesi için bunun altında farklı bir komut olmak zorunda.
Tabii ki bunlarda sadece düşünce ve konuşmada içerilerinde yazan yazıları yazdırmıyoruz. Tabii ki değiştirebiliyoruz. Merhaba diyebiliyoruz. Ya da nasılsın diyebiliyoruz. Yukarı oku çalıştıralım. İç kısımları beyaz şekilde olan tıklandığında mouse'un içine yerleşen tüm alanları değiştirebiliyorsun. Tıklayalım. 2 saniye değil de 5 saniye diyelim mesela. Tekrar çalıştıralım. Bu sefer çok daha uzun merhaba dedi. Çünkü merhaba komutunu 5 saniye olarak ayarlamıştık. Bunları kaldıralım. Ve gelelim görün gizlen komutlarına. Sağ ve sol ok kalabilir. Sağ ok görün, sol ok gizlen olsun. Bunlar da bizim karakterimizin görünüp gizlenmesini sağlıyor. Şu an zaten görünür durumda olduğu için sol oka tıkladığım zaman artık benim karakterim görünmüyor. Karakterim yok mu? Var. Nereden anlıyorum? Bakın buradaki kuklalar kısmında hala bir kedi var. Bu demek oluyor ki evet, senin şu an ekranında bir tane karakterin var. Sadece sen onda gizlen komutunu kullanmışsın. Sağ oka tıkladığım zaman geri geliyor. Sol, sağ. Bu şekilde görün gizlen olarak ayarlayabiliyoruz. Kaldıralım. Birkaç tane komut ekleyelim. Klavyeyi kullanarak başlatmak daha kolay olduğu için ben tuş olan başlat komutlarını seçiyorum. Siz isterseniz yeşil bayraklı ya da kuklaya tıklayarak da başla komutlarını seçebilirsiniz. Kılık değiştirmeye gelelim. Dekor değiştirmeye gelelim. Bunları gerçekleştirebilmemiz için karakterimizin farklı kılıklara sahip olması lazım. Bunu ilk Scratch programını tanıdığımız derste işlemiştik. Kılıklar kısmından istediğimiz kılığı buraya ekleyebiliyorduk. Yani karakterimize kostüm ekleyebiliyorduk. Şu an burada kedinin iki ayrı kılığı var. Yalnız ayırt etmekte biraz zorlanabiliriz. O yüzden ben bu kılığı çarpıya basıp siliyorum ve yerine yenisini seçmek istiyorum. Yine hayvanlardan seçelim. Evet. En sevdiğim yengeç. Ve bir tane daha seçelim. Dinozor seçelim.
Kurbağa seçelim. Evet, şu anda 4 farklı hayvanımız mevcut kılık olarak. Burada biz artık yeni kılıklar belirlediğimiz için hemen yanındaki oka tıkladığımız zaman bize diğer kılıklar gelecektir. Hangisini istersek ona geçiş yapabiliriz. Şu anda bu kısım seçili olduğu için kurbağamız gözüküyor. Ama biz kedimize dönelim. Her zaman çalıştığımız ve buradan da dinozor kısmını seçelim. Boşluk tuşu olarak kalsın. Yukarı ve aşağı ok alarak ayarladık. Boşluk tuşuna bastığımız zaman artık karakterimiz kedi gibi değil, dinozor kostümüne geçmiş olacak. Dinozor şeklinde gözükmüş olacak. Basıyorum ve dinozora geldi. Yengeci ayarlayalım. Yengeçe geldi. Kurbağayı ayarlayalım. Kurbağaya geldi. Yukarıdaki okta birazcık daha farklı çalışacak. Yukarı oka bastığımda sırayla her birini teker teker gezmiş olacak. Daha iyi görebilmek için kılıklara geliyorum. Bakın kediydi. Şu anda yengeç oldu, dinozor oldu ve kaplumbağa oldu. Yani her bastığımda bir diğeri oldu. Şimdi gelelim diğer komutumuza, yani dekorlara. Dekorlarda da yine sahneye gelmemiz gerekiyor. Sahnemize geldik ve dekorlara geldik. Farklı bir dekor şu anda burada yer almıyor. Yeni bir dekor ekleyelim. Bunu da doğadan ekleyelim. Madem hayvanlarla çalışıyoruz, birkaç tane daha ekleyelim gibi. Hatta beyaz olan, evet beyaz olan da kalsın. Şu an tam 4 tane dekorumuz mevcut.
Buradaki farkındaysanız yine oka tıkladığımız zaman dekorlarımız önümüze geldi. Şu an dekor 1'de, dekorlardan dekor 1'de, dekor 2'ye geçmek istiyorum. Bakalım değişecek mi? Şu anda karakter üzerinden sahnemize komut yazmış olduk. Bakalım gerçekleştirebilecek mi? Aşağı oka tıklıyorum ve gerçekleştirdi. Farkındaysanız burada sahnede yazmış olmamıza rağmen, yani sahnenin komutunu değiştiriyor olmamıza rağmen kuklada yazsak bile ne yapıyor? Burada yine aynıları çıkıyor ve diğerine geçmemizi sağlıyor. Yani illa bizim gidip sahneye bunu yazmamıza gerek yok. Tabii ki her durumda bu böyle olmayacak ama en azından dekor değiştirmede şu an bu şekilde. Bir diğerine geçelim. Evet, diğer dekorumuza geçti. Bir diğeri diğer dekor. Bassam da artık değişmiyor çünkü hangi dekor dediysem orada kalmış bulunmakta. Ama buna sonraki dekor deseydik ya da önceki dekor fark etmez. İkisini de deneyebiliriz. Dekorlara gelelim. Tıkladığım zaman sonraki dekor olan üstteki dekora gelecek. Az önce karakterdeki gibi sırayla ilerleyecek. Her aşağı oka tıkladığımda dekorları teker teker geziyor. Bir de yukarıyı deneyelim. Önceki dekor yani. Gelelim. Şu anda birinci dekorda, önceki dekor dediğinde geriye dönmesi gerekiyor. Yani buradan hemen 4'e dönecek. Aşağı oka tıklıyorum. Evet, 4'e dön. Önceki dekora 3, 2 ve birinci dekor. Az önceki gibi tek tek dekorları gezmiş bulunuyor. Evet, bugünkü dersimizde görünümde merhaba dedirtmeyi, yani konuşma baloncuğunu, düşünce baloncuğunu, görünmeyi, gizlenmeyi, kılık değiştirmeyi, sonraki kılığa geçmeyi ve dekor değiştirmeyi gördük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar çocuklar.